Abi şimdi ceza meza yemeyelim yani, bize de yazsın ha.
Yok yok, seninle cezayla alakası yok. Biz bunu gazeteciler falan çağırıyoruz. Gelin şöyle, gelsin, durun bak şöyle kalabalıkta durun. Gelsin gelsin. Gel gel Kazım, iki Kazım bunlar. Gel.
Amcaya bak.
Gece saat 1.30'da
Bay bay et bir de. Bay bay.
Yürüyelim.
Aman hemşerim çarpmasın ha, hemşerim arkana bak.
Hadi gel biz geçelim artık.
Camiye gidemiyorum diye orada bekle.
Allah korusun bir şey olsa yangın çıkar.
Buraya vurdu, yaptırdık. Burasına vurdular, yine devrilecek, kapı üzerimize yıkılacak.
Buradaki sorun navigasyon, Adana Organize Sanayi'den çıkan gelen tırlar, otobandan gelen tırlar navigasyona göre geliyor. E5'e çıkmak için mahalle arasını kullanıyor. Bu mahalle aralarda dar olduğu için tırlar giremiyor, geri geri çıkıyor. Arkada çocuklar oluyor, evlere çarpıyor, direklerimizi kopardı, kırdı. Elektrik direklerinde yangın çıkacaktı, zor söndürdük. Mahalleli çok muzdarip bu olaydan.
Daha kötü olursa o kötü.
Ya buradaki sorun işte camiye namaza gideceğim. Tırlar geçiyor, tırlar geçsin, ben gidemiyorum korkumdan.
Yok, tırlar burada zaten yol dar. Yola sığmıyor. Sağa sola çarpıp gidiyor. Ha. Bir de sistem buraya gösteriyor diyor. Sistem yani bu kadar şey mi, değişmez mi sistem? Ya elin adamı aya çıkıyor, biz bu sistemi değiştiremiyorsak vay halimize ya.
Gelen geçen işte tırlarla büyük araçlar geçiyor. Navigasyonu buraya yönlendirmişler. Tutuyorlar. Aa, adamlara ne diyeceksin? Onlar da haklı. Ama daracık yer. Direkt dersen akşam gene vurdu. Deprem oluyor zannettik, nasıl kaçtığımızı bilemedik evden.
Geçen tırlardan çok şikayetçiyik oğlum. Evlerimiz kepecek. Can varlığımız yok yani. Canımızdan endişe ediyor kalan. Evde yatamıyor, oturamıyor.
Canımız tehlikede, en zoru. Ev kepecek, biz altında kalacak. Aha direkt yamuk yumuk oldu. Geçen 10 gün, 15 gün ben elektriksiz kaldım evde karanlıkta.
Bu taraftan gel diyorum. Direğe bak, vuruyorlar devamlı. Bu tarafa gel. Bak orada duvara da vuracaksın. Tamam, gel bu tarafa. İşte navigasyonla mı geldiniz? Yanlış. Sen buradan şimdi gideceksin. İleriden döneceksin. Sanayiye gidip E5'e çıkacaksın. Daha sola döneceksin. Direkt gideceksin ama.